Altın S1'de hala aşağı yönlü hareketin olması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi altın yukarı gidiyor ama altın S1 eski seviyelerine ulaşamadığını görüyoruz. 70 TL'lerde kaldı. Şöyle bir trend var görüyorsunuz. Bu trendin yükselen bir trend olduğu belli ama sert hareketle yukarı gittiği için artık bir düzeltme yapmasında zamanı geldiğini ifade edelim. Şöyle trendin destek noktasının 67'den geçildiğini görüyoruz. 67 kırarsa satış derinleşir. Tepede de maksimumda 80'leri görür diye ifade etmek lazım ama sonrasında bir çöküş yaşanacak. O çöküşlerde 50'leri 45'leri görecek. Ne zaman görür kısmı altının o sert düşüşüyle birlikte olacaktır diye düşünüyorum. Şu an altın düşmediği için herhangi bir beklenti yok. 30 dakikalık baktığımızda 30 dakikalıkta 72-70'in geçilmeyeceği kısa vadeli oyun planı mantıklı olacaktır. Orta vadeli de 61'ler, orta vadeli dediğim yani çok fazla değil, bir aylık vadeden bahsediyorum. 61'lerde hedef olacaktır diye düşünüyorum. Bir de 60 dakikalık bakalım da. 60 dakikalık bu hareketin başlaması için 69'un altında kalması yeterli diyor.